Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin de yaşadığınız böyle hikayeler varsa yorumlar kısmından bize ulaşın. Videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen hikayeye geçelim. Geçen yıl ailece başımızdan geçen olaylar, bugüne kadar yaşadığımız en korkunç anlar olarak hayatımızda yer etti. Ben, annem ve kardeşim eski ama oldukça büyük bir evde yaşıyoruz. Bu ev yıllardır ailemizle beraber yaşadığımız bir yer olmasına rağmen son zamanlarda içinde tuhaf ve açıklanamaz olaylar meydana gelmeye başladı. Evde mi bir sorun var, yoksa üzerimize yapılan bir büyü mü bilemiyoruz. Ancak yaşadıklarımız gitgide daha ürpertici bir hal aldı. Evin salonunda büyük aynalar var. Bu aynalar eve ait, yani evin kendisiyle beraber gelen eşyalardan biri. Bu aynalar çoğu zaman korkunç olayların başlangıç noktası gibi. Bazı geceler salonda uzun, siyah gölgemsi varlıklar görüyoruz. Bu varlıklar aynalardan çıkıp geri aynalara giriyorlar. İlk zamanlar bu durumu çok ciddiye almadık. Annem, o dönem yaşadığımız zorlukları göz önünde bulundurarak psikolojimiz bozulmuş olabilir, gördüğümüz şeyler yanılsamalardır dedi. Ancak sadece ben değil, annem ve kardeşim de aynı şeyleri görüyordu. Durum daha da garip bir hal aldı. Çünkü biz hiçbir şey anlatmadığımız halde eve yatılı gelen akrabalarımız veya arkadaşlarımız da tuhaf şeyler gördüklerini söylemeye başladılar. Bir akşam eve gelmediğimiz bir gün alt kat komşumuz kapımızı çalmış ve bizi evde gördüğünü söylemiş. Yaklaşık üç saattir evden davul zurna sesleri geliyor, sanki halay çekiliyor. Kapıyı açmanız için defalarca zile bastım ama açan olmadı. Hatırınız olmasa polisi çağıracaktım, dedi komşumuz. Ona o gün sabah evden çıktığımızı ve eve hiç geri dönmediğimizi söyledik. Anahtar da bizden başka kimse de yoktu. Meraktan o da bizimle birlikte eve geldi. Kapıyı beraber açtık. İçeride hiç ses yoktu, her şey sessizdi. Ancak sabah annemin süpürdüğü tertemiz evde yerlerde siyah küller vardı. Kimse eve girmemişti. Girse bile o küllerin üzerine basması gerekiyordu. Ama evde kimse yoktu. Bu bizim için ilk gariplik değildi. Daha önce de böyle olaylar yaşadık ama kimseye anlatamıyorduk. Deli olduğumuzu düşünmelerinden korkuyorduk.
Bir gece büyükannem bizde kalıyordu. Gece vakti odaların kapıları kapalı olmasına rağmen bir şey ayaklarını gıdıklamış ve hızla balkona kaçmış. Büyükannem hemen seslendi. Biz de odalarımıza baktık. Evimiz üçüncü katta olduğu için balkondan atlayıp kaçacak kimse olamazdı. Balkona çıktık, camlar kapalıydı. Besmele çektik ve sabah namazı vaktine kadar namaz kıldık. Kur'an okuduk. Annem çay koyarken birden kapı çaldı. Ancak sadece bizim dairenin girişi olan kapı. Alt kat tamamen boş, giriş bize ait. Aşağıdaki kapıyı da geceleri kilitliyoruz. Büyük bir şaşkınlıkla kapıyı açtık, kimse yoktu. O anda binada kimse olamazdı. Sadece biz yaşıyorduk. Kapıyı kapattık ama bu kez zil tekrar çaldı. İçeriden gelen zil sesi bu kez bizim daireden geliyordu. Kapıya gitmeden önce sensör ışığını kontrol ettik. Bir şey olsa ışık yanardı ama yine hiçbir şey yoktu. Kapıyı kapattık, büyükannem sürekli "La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim" diyordu. Bir anda kapıya şiddetli bir yumruk sesi geldi. Annem kapıyı açtı, kimse yoktu. Korkumuz gittikçe artıyordu. Bunlar bir yana, tavanlardan çatırdama sesleri gelmeye başladı. Sanki tavan çöküyormuş gibi hissediyorduk. Ancak görünürde bir şey yoktu. Bu olaylardan sonra büyükannem korkudan aylarca bize gelmedi. Annemin kuzeninin bizde olduğu bir gece, banyo ve mutfaktan cam kırılma sesleri geldi. Koşarak baktık ama ne banyoda ne de mutfakta bir şey kırılmamıştı. Annem görünmeyen varlıklara bağırmaya başladı. "Kendinizi de yırtsanız ne bu evden taşınacağız ne de sizden korkacağız. Buranın kirasını ben ödüyorum. Gitmesi gereken sizsiniz," dedi. Annem bunları söylediğinde ortam bir anda sessizleşti. Normalde zor kapanan banyo kapısı büyük bir gürültüyle kapandı ve tam iki gün boyunca açılmadı. Ev sahibimiz de çok iyi biriydi. Bu yüzden evi değiştirmeyi hiç düşünmedik. Elhamdülillah inançlı insanlarız. Eve asla besmelesiz ya da selamsız girmeyiz. Ancak bu olaylar her geçen gün daha da tuhaflaşıyordu. Bir süre sonra annem rahatsızlanmaya başladı. Günlerce ateşler içinde yattı ve sürekli başında siyah bir gölgenin durduğunu, ona kırmızı gözlerle baktığını söylüyordu. Annem dua okumaya başladığında bile gölge gitmiyormuş. Hatta namaz kılarken annemin önünde namaz kıldığını söylüyordu. Bir gece annem yatağında yatarken "Git buradan" diye bağırdı. "Neden anne, ne oluyor?" dediğimde bana değil, odada gördüğü varlığa bağırdığını söyledi. "Burada, tam arkamda" diyordu ama ben hiçbir şey göremiyordum. Annemin bu sözleri üzerine odaya girdiğimde kapı aniden açıldı ancak içeride yine kimse yoktu. Bütün bu olaylar bizi artık iyice yıpratmaya başladı. Kardeşim odasında uyurken bir gece onun yatağından çıkan siyah gölgeler gördük.
Annem kardeşimi kaldırmak için odaya girecekken görünmeyen bir güç onu itti ve yere düşürdü. Ben içeriye girmeye çalıştığımda saçlarım havaya kalktı ve aynı güç beni de dışarı fırlattı. Annem kardeşime bağırdı, o da ağlayarak uyandı. Korku dolu gözlerle bize siyah cüceler beni yerin altına çekmeye çalışıyordu dedi. Bu olaylardan sonra annem bizi toplayıp dua okudu. Felak, Nas ve Ayetel Kürsi'yi yüksek sesle okudu. Saat gecenin ikisiydi, bizi dışarı çıkardı ve acile götürdü. Annem kırk bir derece ateşle acildeydi. Doktor anneme menenjit olabilirdin dedi. Ancak annem sürekli o siyah varlığın hala ona baktığını söylüyordu. O sırada hastanede bir kadın çığlığı duyuldu. Herkes koştu ama kimseyi bulamadı. Olaylar bu kadarla kalmadı ve evde daha fazla ürpertici olay yaşamaya devam ettik. Annem hastaneden çıktıktan sonra evde atmosfer iyice ağırlaşmıştı. Annemin ateşi düşmesine rağmen hala halsizdi ve sürekli o gölgeyi gördüğünü söylüyordu. Biz de kardeşimle geceleri neredeyse hiç uyuyamıyorduk. Her odada bir soğukluk, sürekli yankılanan fısıltılar ve gözle göremediğimiz hareketler vardı. Bir gece yine sessizlik çöktüğünde annem yatak odasından bir çığlık attı. Kardeşimle birlikte odaya koştuğumuzda annemi yatakta bulduk. Sanki biri boğazını sıkıyormuş gibi elleri boynunda sımsıkı kapanmıştı. Gözleri kocaman açılmış, korkuyla tavana bakıyordu. Hemen annemi yataktan kaldırıp ayıltmaya çalıştık ama ne kadar uğraşsak da kendine gelmiyordu. O an odanın köşesinde bir karaltı fark ettim. Duvarın dibinde tamamen karanlık bir figür hareketsiz duruyordu. Kardeşim de fark etti ama öylece donup kalmıştık. Figür yavaşça yok oldu ama annem ancak o zaman derin bir nefes aldı ve bağırarak uyanabildi. Annem boğuyordu beni, çok güçlüydü diye inliyordu. Bu olayın ardından daha fazla bekleyemezdik. Evden çıkıp bir hocaya gitmeye karar verdik. Hoca, evimize musallat olmuş bir varlık olduğunu, bu varlığın bizim korkularımızdan beslendiğini söyledi. Annemin hastalığının bile bu varlık yüzünden olduğuna inanıyordu. Bizden bazı dualar okumamızı ve evde sürekli Ayetel Kürsi'yi çalmamızı söyledi. Ayrıca evin her köşesine tuz serpmemizi ve belirli ritüellerle evimizi temizlememizi önerdi. Hocanın tavsiyelerine uymaya başladık fakat ilk zamanlar hiçbir şey değişmedi. Tam aksine olaylar daha da şiddetlendi. Evde yankılanan fısıltılar yerini artık belirgin seslere bırakmıştı. Gece yarısı evin içinde yürüyen adımlar duyuyorduk ama kimseyi göremiyorduk. Kapılar aniden sertçe kapanıyor, pencereler hiçbir rüzgar yokken birden açılıyordu.
Kardeşim de artık geceleri bir şeyler gördüğünü söylemeye başladı. Bir keresinde mutfağa gittiğinde mutfak masasının üzerinde duran bir el gördüğünü anlattı. Yemin ederim masa boştu, sonra birden o el belirdi. Sanki beni işaret ediyordu, ardından yavaşça masanın altına çekildi demişti. Gözleri yaşlarla dolu halde. Bu anlattıklarını duyduğumda bile tüylerim diken diken olmuştu. Evde neler olduğunu anlamakta zorlanıyorduk. Ancak tek bildiğimiz şey gittikçe daha da tehlikeli bir hal aldığıydı. Bir gece artık iyice dayanamayacak hale geldik. Annem hocanın verdiği duaları sürekli okuyor olsa da evdeki varlık gitmiyordu. O gece kardeşim sabaha karşı aniden çığlık atarak uyandı. Gözleri kocaman açılmış, odanın köşesindeki gardırobu işaret ediyordu. "Orada, orada duruyor" diye bağırıyordu. Gardıroba baktım ama hiçbir şey göremedim. Fakat kardeşimin hissettiği korku çok gerçekti. Annem odaya girdiğinde kardeşimin üzerine çökmüş olan gölgeyi fark etti. Aniden görünmeyen bir el kardeşimin saçını çekmeye başladı. Biz gözümüzle hiçbir şey göremiyorduk ama kardeşim acıyla bağırıyordu. Bu noktada artık evde kalmak imkansız hale gelmişti. Annem hemen hocayı aradı ve durumu anlattı. Hoca, "Varlık iyice güçlenmiş. Bu ev sizin için artık güvenli değil. Taşınmanız gerekecek" dedi. Zaten bizim de başka çaremiz kalmamıştı. Evde daha fazla kalmak canımıza mal olabilirdi. Eşyalarımızı toplamaya karar verdik. Ama taşınacağımız gün bu kez evde son bir olay yaşandı. Sabah erkenden uyandık, her şeyimizi topladık ve evi terk etmeye hazırlanıyorduk. Fakat evin içi bir anda sanki deprem oluyormuş gibi titremeye başladı. Duvarlardan gelen inilti sesleri kulaklarımızı tırmalıyordu. Camlar bir bir patladı, aynalar yere düşüp parçalandı. Annem ve kardeşim donmuş gibi bana baktılar. Sanki ev gitmemizi istemiyordu. Kapıya doğru koştuk ama kapı bir türlü açılmıyordu. Sanki bir şey bizi içeriye kilitlemişti. Tam o anda annem yüksek sesle Ayetel Kürsi'yi okumaya başladı ve kapı aniden açıldı. Koşarak dışarıya çıktık. Evden çıktığımızda arkamıza dönüp baktık. O büyük eski ev karanlık bir gölgeye bürünmüş gibiydi. Artık o evde yaşanacak bir şey kalmamıştı. Bizi oradan çıkartana kadar her şeyi denemişti ama en sonunda başaramamıştı. Bir daha asla o eve geri dönmedik. Hikayenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.